Hazreti Muhammed'le gelen emniyeti size arz ediyorum sallallahu aleyhi ve sellem. Umeyr ibni Sa'd, duydunuz mu adını? Umeyr ibni Sa'd, Sa'd ibni Amir, peşi peşine Humus'a Hazreti Ömer döneminde gelen valiler. Ama ne sultanın vali, ne sultanın vali. Ömer vali tayin ediyor eyalete, eyaletin başına. Eyalet dediğiniz şey Türkiye'nin yarısı kadar. Eyalet valisi gidiyor oraya, sopasının başına ayakkabılarını, matarasını takıyor ve öyle gidiyor. Halk çok memnun. Orada Medine'de Ömer var, burada da Ömercik manasına Ömeyr var. Veya Medine'de Ömer var, burada Sa'd ibn Amir var. Her yerde bir Ömer var, her yerde adalet var, her yerde istikamet var, her yerde huzur var. Hazreti Ömer de bu huzurdan çok memnun. Hayatı seniyelerinin sonunda alemi İslam'ın her yanını gezmeye niyet etmiş. Talihsiz bir hançer sinesine saplanmasaydı, o sene ruhlarımız ve o gün yaşayanlar onu dünyanın her yerinde başlarında göreceklerdi. Dünya başını ayağının altına koyup o ayakları başına taş sayabileceği böyle şerefli bir kudumu göremedi bir talihsiz İranlı köle yüzünden. Ömer şehit oldu. Fakat Ömer katiyen emindi. Her yerdeki valisinden emindi. Bir gün bu Umeyr ibn Sa'd Medine'nin ufkunda belirdi. Çok mahzun, çok iki büklüm ve yine matarası sopasının ucunda Medine'ye geliyordu. İyi idare etmişti. Ayrılırken halk ağlamış, yollara dökülmüştü. Aman gitme demişlerdi. Öyle gitmiş, öyle dönmüştü. Defterlerde maliyeciler tarafından, devlet tarafından mal beyannamesi falan filan yapma lüzumu yok. Fiilen gösteriyordu. Nasıl gitmişti, öyle dönüyordu. Hazreti Ömer'in karşısına çıkardılar. Niye geldin dedi. Ey emir el müminin, ben anladım ki ben valilik yapamam. Bunu da nereden çıkardın? Zira karşıma bir gün bir gayrimüslim çıktı. Çok sıkıntılı bir anım vardı. Haydi be Allah'ın cezası dedim. Bir vali tebaasından birisi Hristiyan dahi olsa, haydi be Allah'ın cezası der, sebbederse, bu zayıf karakterli insan vali olamaz. Emanete emin olmayı görüyor musunuz? Millet kime emanet? Halk kime emanet? Tebaa kime emanet? Tebaanın emin ol, emanet olduğu emin insan, Umeyr ibn Sa'd değilse hepimiz Allah'a emanet.
Ben vali olamam. Nasıl vali olabilirim ki mürafaa için karşıma gayrimüslim çıkıyor. Haydi be Allah'ın belası diyor, ben ona hitap ediyorum. Ben vali olamam. İnsafın başımıza tac olsun. Bu ne idrak, bu ne anlayış. Kim yaptı bunu böyle? Allah Resulü'nün saçtığı tohumlarla sallallahu aleyhi ve sellem bizim yamaçlarımızda, o büyük güven insanları bizim yamaçlarımızda meydana geldiler. Bunu alın, Edirne'nin fethine teşebbüs eden Murat Hudavendigar'ın yanına getirin. Yediği üzüm salkımların yerine para asmasına bakın. Papazların gönlünü fethetmesini görün. İkisini birbirine çarpın. Asırlarca sonra bile aynı hakikat deyin ve iki büklüm olun. Bunlar bizim yamaçlarımızda yetişiyor. Rabbim Badema'da onları yetiştirsin ve onların gölgesini başımızdan eksik etmesin. Ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevna ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâmâ وَالَّذ۪ينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمْ اِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Kur'an-ı Kerim anlatıyor, çizgi çizgi nokta nokta, müminin ahlakını seriyor ve müminin insanlar arasında melek misal bir varlık olduğunu bize gösteriyor. Rabbim melek misal o varlıklardan bizleri eylesin. Emanetini alacağı güne kadar kendi dilimle demeyeyim. Bu sözü ilk ve son söyleyen zatın diliyle Rabbim kabul etsin. Dilini dilimin üstüne koysun. Sesimde sesini duyursun. Sizin vicdanlarınıza da hakikat öyle duyursun. Allah emanetini alacağı güne kadar bizleri emanette emin kılsın. Bu emniyeti tesis edeceğimiz güne kadar da kimse bize güvenmeyecek, itimat etmeyecek. Biz İslam'ı ve Kur'an'ı temsil ediyor görünsek bile, elimizde Kur'an olsa biz bununla övünsek bile, kimse güvenmeyecek, itimat etmeyecek ve arkamızdan gelmeyecektir. Güvenilir insan olmak lazım. Kalbinizi kırmamak, sizi ümitsizliğe, yese sevk etmemek için burada tavzihimi arz edeyim. Sizin için bunları söylemiyorum. Söylediğim sözlerin çoğu benim mahiyet adeseme çarpıyor, kendimi görüyor ve kendime sesleniyorum. Sizin için söylemeyeceğim. Sizler hakkında benim ümidimin olup olmaması hiçbir şey ifade etmez. Ama eğer bir şey ifade edecekse, bunun içinde bir değer ve kıymet biçilecekse, Sizin hakkınızda, bugün inanan nesiller hakkında, camileri lebalep dolduran gençler hakkında ümidim çok üst seviyededir. Recam çok büyüktür. Rabbimden çok şey bekliyorum. Geleceğin Umeyr ibn Saad'leri, inşallah Amir ibn Saad'leri, Umeyr ibn Said'leri, Fatihleri, Hudavendigarları, Selahaddin Eyyubileri bu altın neslin içinden çıkacak ve insanlığın yüzünü güldüreceklerdir. Başta tabloyu bütün vahşetiyle arz ettiğim gibi sizin uzanacak bu keremkar elinize insanlık muhtaç. Bu şefkatkar elinizin uzanmasına insanlık muhtaç. Ahlak dersi verecek, mürüvvet dersi verecek, insanca görünecek, insanla istismar eden çeşit çeşit kulüplerin, istismar cemiyetlerinin, istismar topluluklarının istismarlarını önleyeceksiniz. Zira sizin kadar eğer humanizm denen bir şey varsa, sizin kadar humanist insan olamaz. Sizin kadar insancıl insan olamaz. Zira siz her şeyi yaratandan ötürü öyle bir seviyorsunuz ki, siz karıncayı bile çiğnemezsiniz. Hayvanlar bile sizin dünyanızda, karıncalar bile sizin dünyanızda huzur ve itminana ermişlerdir. İslam tarihinde karınca basmaz efendiler vardır. Bunu belki siz mecnunluk sayabilirsiniz. Ama bu o kadar mebzuldür ki, haşeratı çiğnemeyeyim diye ayaklarına zil basıp bağlayıp gezen insanlar vardır. Ayaklarınıza zil bağlayın gezin demiyorum. Fakat ben bir duygunun etrafında, bir düşüncenin etrafında, bir nefis muhasebesinin etrafında, hayvanlara kadar tamim edilen bir güven duygusunun etrafında bir şeyler çizmeye çalışıyorum.